Hey, herkese selam. Benim adım Anthony. Harika ülkemizin ufak eyaletinde yerel bir lisede okuyorum. Tam bir vatanseverim ve Amerikalı tüm vatanseverler futbolcudur. Okul hayatım harikaydı. Ünlüydüm, kaslı ve yakışıklıydım. Derslerim iyi değildi ama futbol başarılarımdan dolayı müdürümüz bana müsamaha gösteriyordu. Zaten sırf benim sayemde okul takımı ligde üst sıralara yerleşmişti. Yerel de olsa yıldız olmaya yakındım. Okulun son aylarında son sınıfları ne heyecanlandırır tahmin edebiliyor musunuz? Ne? Sınavlar ve notlar mı? Ne kadar sıkıcısınız. Tabii ki kral ve kraliçenin seçildiği okul balosu. Kral olacak adaylardan biriydim. Rakibim ise sınıf arkadaşım Andrew'du. O bir müzisyen. O da en az benim kadar iyi ve kendisi benim en iyi arkadaşım. Yani aramızda pek bir rekabet olmayacaktı. Ha bir de kendisi okul müdürünün oğluydu. Benden birkaç oy daha fazla alma şansı vardı. Salı akşamıydı. Her zaman gibi yürüyemeyecek hale gelene kadar spor yapmıştım. Andrew barkta oturmuş beni bekliyordu. Şarkılar çalıyordu ya da işte gitarı olan kıvırcık saçlı çocuklar genelde ne yaparsa onu yapıyordu. İletişimimiz birbirimize laf sokma üzerineydi ve bundan ikimiz de memnunduk. Neredeyse öleceğim. Baksana bugün kişisel rekorumu kırdım dedim ona. Sen de her gün yeni bir rekor kırıyorsun. Ondan fazla saymayı bildiğinden bile emin değilim diyerek sırıttı. Eşyalarımızı topladık ve okuldan ayrıldık. Yol boyunca sürekli konuştuk. Andrew babası için önemli bir gece olduğunu ve sadece yakınlarını davet ettikleri bir akşam yemeği düzenlediklerini söyledi ve beni de onlarla beraber yemeğe çağırdı. Hey hadi hadi çok eğleniriz. Üvey annem o kadar çok yemek pişirecek ki sen bile doyacaksın. Babam sadece kendimize yakın olan kişilerin olacağını söyledi ve benim senden daha yakın kimsem yok. Bilmiyorum dostum, size daha önce hiç gelmedim. Ayrıca babam bizim okul müdürü diyerek direnmeye çalıştım ama sonra karnım açlıktan zil çaldığı için daveti kabul ettim. Andrew'la birinci sınıftan beri tanışıyor ve her gün görüşüyor olmamıza rağmen evlerine hiç gitmemiştim. Evlerine gittiğimizde kapıyı kendisini arkadaşının üvey annesi olarak tanıtan güzel bir kadın açtı. Şaşırmıştım. Andrew ona gülümsedi ve içeri girdik. Lüks bir evdi. Müdürlerin bu kadar çok kazandığını bilmiyordum. Misafirler ve müdürümüz beni görünce şaşırdılar ama bir şey söylemediler. Yemeğe başladım. Konuklar müdürle bir şeyler konuşuyorlardı. Onda spor madalyasına benzer bir madalyon fark ettim. Ne yazdığını göremiyordum ama 21 sayısını gördüm. Müdür sanki bir yere gidecekmiş gibi konuşuyordu. Çok önemsemedim ve yemeğime geri döndüm. Ertesi gün herkes okuldaydı. Müdürümüz bilinmeyen sebepten dolayı aniden ölmüştü. Daha dün sağlıklıydı. Nasıl yani? Andrew bir hafta boyunca okula gelmedi. Evine defalarca gitmiştim ama kimse kapıyı açmamıştı. Görünüşe göre babasının ölümü onu çok fena sarsmıştı. Okuldaki hayat normale döndü. Andrew okulun kralı olma yarışından çekildi. Artık arkadaşımı giderek daha az görüyordum. Bir gün antrenmanı çok uzattım. Çünkü sadece spor yaparken zihnimi rahatlatabiliyordum. O kadar hızlı ve uzun koştum ki resmen artık yorgunluktan dizlerimin bağı çözüldü. Daha fazla dayanamayan bedenim bir anda yere yığıldı.
Yerde 10 dakika boyunca hareketsiz yattım. Ta ki birilerinin konuştuğunu duyana kadar. Burada kimse yok. Devam edelim dedi birisi. Hala yerde yatıyordum. Yattığım yerde başımı yana çevirdim ve yemekhanede siyah bir çanta taşıyan bir adam gördüm. Bunların futbol maçından önce okulumuzu takımların rengine boyamaya karar veren rakip taraftarlar olduğunu düşündüm. Sonra kendime geldim. Avuçlarım kaşınıyordu. Onları takip ettim. Kıçınıza tekmeyi basacağım birazdan dedim ve yemekhaneye girdim. Ama orada kimse yoktu. Nasıl yani? Bir anda buhar mı oldular? Yemekhanede sadece bir giriş ve bir çıkış vardı. Mutfağa doğru yürüdüm. Büyük ihtimalle bu ezikler burada saklanıyordu. Tavalar ve tabaklar arasında gizli gizli giderken bir anda yemekhanenin yanından çıkan parlak bir ışık fark ettim. Işık aşağıdan geliyordu. Sessizce oraya doğru yaklaştım. Daha deminki adamlar yukarı çıkıyordu. Rakip okulun taraftarlar olmayacak kadar yaşlılardı ve maske takıyorlardı. Çok korkunçtu. Sonra içlerinden biri duvara gitti ve şalteri 3 kez çekti. Işık ve yere açılan kapı bir anda kapandı. Adamlar etrafı kontrol edip gittiler. Uzun süre hareketsiz durdum. Kafamda farklı düşünceler vardı. Yarım saat sonra orada ne olduğunu kontrol etmeye karar verdim. O şaltere doğru yürüdüm ve 3 kez çektim. Aniden yemek odası yerden gelen ışıkla tekrar aydınlandı. Işık parlaktı ama gözlerimi kör edecek kadar değil. Yaklaştıkça aşağı inen bir merdiven gördüm. Aşağı inmeye başladım ve yaklaşık 15 metre sonra merdivenler bitti. Yere bastım. Büyük bir mahzen gibiydi. Rutubet kokuyordu. Her yerde ışıklar vardı. Tek bir yol vardı. Oraya doğru ilerledim. Görünüşe göre Latince olan bir tür yazıta rastladım. Bu yazıttan sonra yanlarda raflar başladı. Ama artık karanlıktı. Telefonum el fenerini açtığımda yerde yatan iskeletleri gördüm. Her yerde ölü kemikler vardı. Korkudan iki adım geri attım ve iskelet kadar sert olmayan yumuşak bir şeye çarptım. Arkamı yavaşça döndüm. Karşımda müdürümüzün cesedi duruyordu. Neredeyse korkudan çığlık atacaktım. Müdürümüzün cesedi resmen karşımdaydı. Müdürümüzün gözlerinde bozuk paralar vardı. Eski püsküydüler. Arkamı döndüğümde diğerlerinin de aynı şeye sahip olduğunu gördüm. Bir iskeletin altında L.R. Jones yazıyordu. Tanıdık bir isim diye düşündüm. Sonra bir şey daha fark ettim. Hepsinin madalyonlarında sayılar vardı. Müdürde 29, L.R. Jones'ta 18 yazıyordu. Bütün bunlar ne anlama geliyor diye düşündüm. Ve biri beni öldürüp onların yanlarına koymadan önce oradan kaçmaya karar verdim. Gizli kattan çıktım. Kapısını kapattım. İlk yapmak istediğim şey gördüklerimi arkadaşım Andrew'a anlatmaktı. Kapıyı çalmadan direkt arkadaşımın odasına tırmandım. Uyuyordu. Pencereye doğru vurdum. Derin uyuyordu. Zar zor uyandı ve beni odasının penceresinin dışında görünce şaşırdı. Gözlerini avuşturarak "Burada ne yapıyorsun?" diye sordu. "Dostum, buna inanmayacaksın. Sanırım baban öldürüldü ya da başka bir olay var. Onun cesedini gördüm. Yemekhanenin altında duruyor," dedim nefes nefese.
Dur dur bir saniye, babamın toprağa gömüldüğünü gözlerimle gördüm ve mezarına çiçek attım. Şimdi gelmiş bana gemisiyle batan bir kaptan gibi okulun altına gömüldüğünü mü söylüyorsun? Andrew neredeyse bana bağırıyordu. Ona her şeyi yavaş yavaş ve ayrıntılı bir şekilde anlattım. Andrew beni dikkatle dinledi ve sadece arada birkaç soru sordu. Hikayeden sonra tamam o zaman eve git ve uyu, yarın sabah anlattıklarını test edeceğiz dedi. Cesaretinden etkilendim. Lanet olsun, okulun kralı o olmayı hak ediyor diye düşündüm. Andrew ve ben sabah yemekhaneye gittik. Birkaç kişi vardı ama umurumda değildi. Sadece arkadaşıma babasının cesedinin yemekhanenin altına yattığını kanıtlamak istiyordum. Ama lanet olsun, şalter orada yoktu. Sanki hiç var olmamış gibiydi. Nasıl yani dedim kendi kendime. Duvarları el yordamıyla yoklayarak yürümeye başladım. Andrew beni durdurdu ve yaptığım şey için onu trajediden uzaklaştırmaya çalıştığım için teşekkür etti. Gizli geçit ve cesetlerle olan hikayemin aşırı spor yapmam sonucu olduğunu söyledi. Yine de en yakın arkadaşım onunla ilgilenmesi onu memnun etmişti. Ona her şeyin doğru olduğunu söylemek istedim. Ama sonra ona sadece sarıldım ve belki de gerçekten yorgunluktan hayal gördüğümü düşündüm. Birkaç ay sonra okul balosu günü geldi. Muhteşem görünüyordum. Okula herkesten önce geldim. Geç kalmayı seven biri değildim. Okulda yürürken portrelerle dolu bir hol fark ettim. Yaşlı insanın resimleri asılıydı ama nedense onlara daha önce hiç dikkat etmemiştim. Aralarında L.R. Jones ismi gözüne çarptı. Ne? Demek ki olaylar hayal değildi. Onu gördüm. Jones. Demek gördüklerim gerçekti, dedim yüksek sesle ve Andrew'un evine koştum. Kapı açıktı. Görünüşe göre Andrew'un üvey annesi yeni dışarı çıkmıştı. Arkadaşımın odasına daldım ve Andrew'un 22 numaralı madalyonu denediğini gördüm. Şaşkınlıkla dondum kaldım. Arkadaşım karşımda gizemli madalyonla duruyordu. Görünüşe göre öğrenmemem gereken bir şey öğrenmiştim. Sana her şeyi açıklayacağım dostum, dedi Andrew. Bunun için biraz uğraşmalısın çünkü şu anda şok geçiriyorum, dedim ona. Andrew bana ailesinin nesillerdir gizli bir topluluğun üyesi olduğunu ve babasının yakın zamana kadar bu topluluğun lideri olduğunu söyledi. Liderlik babadan oğula geçiyor ve oy birliğiyle seçiliyormuş. Bu gizemli insanlar bu şehri, belediye binasını, polisi ve hatta fırınlara kadar her yeri yönetiyorlarmış. Babası çok hastaymış ve yakında öleceğini biliyormuş. Bu nedenle aile ve topluluk üyeleriyle bir veda gecesi düzenlemiş ve o gecenin sabahı ölmüş. Gizli toplumun geleneklerine göre ölenler okulun altına mahzene gömülüyormuş. Andrew büyüdüğünde okulumuzun müdürü olacak. Ama o zamana kadar öğrenecek çok şeyi var. Bundan kimseye bahsetmeyeceğime dair bana söz verdirdi. Ama ben bir futbolcu olarak maalesef sözümü tutmadım ve size anlattım. Ama siz kimseye söylemeyin, tamam mı?
Herkese merhaba, benim adım Nina. Size beni diğer insanlardan belirgin bir şekilde ayıran bir özelliğimden bahsedeceğim. Ben de herkes gibi yürüyorum ama olay şu ki ben geriye doğru yürüyorum. Evet, doğru duydunuz, geriye doğru yürüyorum. Bunu neden mi yapıyorum? Size şimdi her şeyi anlatacağım. Arkanıza yaslanın ve beni dinleyin.
Ben bir şarkıcıydım. Şarkı söylemekten gerçekten çok keyif alırdım. Bir megastar değildim ama çevremde tanınıyordum. Okulumuzda bile sahneye çıkar şarkı söylerdim. Hatta bu işten para bile kazanıyordum. Tüm arkadaşlarım bana artık kendi şarkılarımı yazmam gerektiğini söylüyordu. Ve işte hikayem tam olarak da bu noktada başlamıştı. Yazdığım şarkılarım herkese hitap ediyordu. İlgi çekici, enerjik ve pozitif şarkılardı. Bazıları da üzgün ve duygusal şarkılardı. Ama asıl mesele kendime ilgi çeken şarkılarımı tanımlayacak değişik bir fikir düşünmem gerekiyordu. Böylece gezici şarkıcı fikrini buldum. Evet, şehir sokaklarında gezerek şarkılarımı söylüyordum. Gitaristim ve klavyecimle beraber üstü açık bir arabada gezerek şarkılarımı şehir boyunca tanıtıyordum. Bu sayede tüm şehir tarafından tanınır olduk. Çok fazla takipçimiz oldu. Hatta komşu şehirlerden bile bizi dinlemeye geldiler. Kanalımız 200 bin aboneyi bulduğunda hemen prodüksiyon ve menajerlik teklifleri geldi. Artık bir yapımcımız ve menajerimiz vardı. 6 ay sonra artık yoğunluktan dinlenecek vaktimiz bile olmuyordu. Grubun adı artık çok bilinir olmuştu ve ilk turnemiz geldi. Hayranlar, konserler, imzalar, harika bir iki yıldı. Şöhretin zirvesindeydik. Ama sonra çok yorulduğumuz için sessiz bir tatil yapmak istedik. Ama yapamadık. Yapımcımız Tiffany, şöhretin zirvesinde tembelliğe hakkımız olmadığını söyleyip duruyordu. Eğer turnelere devam etmezsek grubun unutulacağını söylüyordu. O akşam Tiffany ile büyük bir kavga ettik. Hiçbir yere gitmedik. Direkt otel odama gittim. Koridorda Liza ile karşılaştım. Yere oturmuş acı acı ağlıyordu. Annesinin büyük bir problemi olduğunu, çok hasta olduğunu söyledi. Onun için çok endişeleniyordu. Onu ziyaret etmek ister misin? Evet ama nasıl? Bu imkansız. Tiffany ile nasıl tartıştığını duyduk. Arkadaşlarla sana minnettarız ama durum değişmeyecek. 5 yıl daha onunla sözleşmemiz var biliyorsun. Ne yaptığımızı bilmiyordum. Birkaç saat sana yeter mi? Ne için? Anneni ziyaret etmek için. Evet, sadece ona sarılsam yeter. Çok özledim. O zaman hazırlan, gidelim. Ama nasıl? Her yerde kameralar ve güvenlik var. Yapamayız. Bana güven. Peki hayranlar? Ne olmuş onlara? Bize zarar verebilirler ya da antifanlar. Eğer korumaları yanımıza alırsak bu sefer Tiffany her şeyi öğrenir. Koruma olmadan gidelim. Sadece birkaç saatliğine ortada olmayacağız. Helikopteri olan bir arkadaşımı çağıracağım. Tamam, harika. Gece bitene kadar bekledik. Koridora koştuk. Sonra otelin çatısına çıktık. Helikopter bizi orada bekliyordu. Bizi aldı ve yarım saat içinde gideceğimiz yere bıraktı. Arkadaşımın annesinin yanına gelmiştik bile. Ailesiyle oradaydı. Sonra onu çağırdım ve bize doğru koştu. Kalkmak üzereydik ama komşu evlerin birinde bir parti vardı.
Fark edildik Liz, daha hızlı, haydi kalkalım. Koşuyorum, bensiz gitmeyin diye helikoptere bindi. Ama çoktan videomuzu ve fotoğrafımızı çekmişlerdi. Daha doğrusu öyle olduğunu hissettim. Çılgın bir kadın bize doğru geldi. Liza'nın bacağını tutmaya başardı. Helikopter çoktan yükselmeye başlamıştı. Liza kadına karşılık verdi ve neredeyse düşüyordu. Onu bana doğru çekmeyi başardım ama pantolonuna bir şey takıldı. Ona takıldığı yerden çıkarmaya yardım ederken dengemi kaybettim ve düştüm. Çok yüksek değildi ama sonra fanlar bana doğru koştu. Beni aldılar ve şarkılarımı söyleyerek cadde boyunca taşıdılar. Ben ise orada acı içinde çığlık atıyordum. Hareket edemiyordum. Bir şeylerin yanlış gittiğini hissettim. Hastanede uyandım. Tiffany tepemde duruyordu. Tiffany, ben neredeyim? Bana ne oldu? Delirdin mi sen? Bunu nasıl yapabilirsin? Bu ne sorumsuzluk? Ya ölseydin? Şimdi ne yapacağız ha? Video ve fotoğraflar internette dolaşıyor. Bunu nasıl yapabilirsin? Ne oldu? Omurgan hasar görmüş. Yürüyebilirsin ama bazı değişiklikler olacak. Nasıl yani? Eskisi gibi hareket edemeyeceksin. Artık geriye doğru gideceksin. Ne? Nasıl? Neden? Sonsuza dek sürmeyecek. Sadece bir süreliğine. Ama hayranlar beklemez. Bir hafta içinde turnemiz var. Hazırlan. Yapamam. Nasıl yapayım? Yapabilirsin. Bal gibi de yapacaksın. Şaka yapmıyordu. Tiffany katı ve güçlü iradeli bir karaktere sahipti. Belki de bu yüzden kısa sürede başarılı olmuştuk. Ama resmen canımızı çıkarmıştı. Sahneye çıkmadan günde 2-3 kez ikişer kutu enerji içeceği içiyorduk. Az yiyor, az uyuyor ve sürekli çalışıyorduk. Yani megastar hayatının kolay olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çok zor bir hayat. Birkaç gün sonra kendimi daha iyi hissettim ama yine de her hareketim beni acılar içinde kıvrandıracak kadar ağrı veriyordu. Tiffany çocukların ve benim yürümek zorunda olduğumuz bir kare çizdi. Gerçekten geriye doğru yürümekten başka seçeneğim yoktu. Başlamadan önce bana bir sürü ağrı kesici verdiler. Hatta epidural bile verdiler. Bilmeyenler için bu epidural doğum sırasında doğum sancısını azaltmak için yapılır. Ama yine de yürüyemiyordum. Uyluğuma çok fazla yük biniyordu. Hayranlar yeni bir tarz yarattığımı düşündüler. Konserden bir saat sonra odada acılar içinde çığlık atıyordum. Tiffany, bunu yapamam. İyileşmek için zamana ihtiyacım var. Başladığın işi yarım bırakamazsın, anladın mı? Kalkamıyorum, canım acıyor. Turne bitsin, seni en iyi klinikte en güzel yatakta dinlendireceğim. Ama şimdi kendini zorlamak zorundasın. Tüm biletler satıldı. Paraları geri veremeyiz. Çaresiz kabul ettim ve hayatımın en kötü kararıydı. 4 konsere daha çıktık. 5. konserde o durumda sokakta geriye doğru yürürken yavru kediyi fark etmedim. Neredeyse üzerine basıyordum. Fena şekilde tökezledim ve omurgamın üzerine düştüm. Mikrofonum düştü, korumalar etrafımı sardı. Bir ambulans çağrıldı. İnanılmaz bir acı tüm vücudumu deldi geçti. Hareket edemiyordum. Sonumun artık geldiğini düşündüm. Hastaneye kaldırıldım ve orada Tiffany'ye annemleri aramasını söyledim. Tabii ki reddetti ama Liza benim için onları aradı. Annemler ilk uçağa atladılar ve 5 saat içinde yanıma gelmişlerdi bile. Hastanede korkunç bir skandal patlak verdi.
Annem yapımcımıza bağırıyordu ve onu dava edeceğine yemin etti. En azından çocukları, yani bizi enerji içecekleri ve ağrı kesicilerle ayakta tutup deli gibi çalıştırdığı için dava edecekti. Tiffany sesini çıkaramadı. Annem telefonuyla video çekti ve geçici bir süre performans göstermeyeceğimizi ve tedavi göreceğimi söyleyerek resmi profilimde paylaştı. Tabii ki bir sürü soru, yorum, arama vardı. Tiffany istifa etti. Bizimle olan sözleşmeyi bozdu. Kazancımızdan aslan payını aldı ve oradan kayboldu. Ben ise kazandığım paranın neredeyse tamamını tedaviye harcadım. Bu şekilde ne kadar mı yaşadım? 2 yıl daha geriye doğru yürüdüm. Bu süre zarfında boynumu 180 derece döndürmeye alıştım. Artık arkamı görüyordum. Şimdi daha iyi durumdayım. Ama şarkıcılık kariyerim bitti şimdi. Yani eğer bir şey yapıyorsanız sevdiğiniz bir şey bile olsa size zarar vermeyeceğinden emin olun. Aksi takdirde büyük zararlar görebilirsiniz. Ve kimsenin sizi anlayacağını sanmayın. Kimse sahneye ne zorluklarla çıktığınızı umursamaz. Maalesef bu doğru. Arkadaşlar, hikayemi beğendiniz mi? Fikrinizi videonun altındaki yorumlara yazın. Beğeni koymayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugüne kadar hiçbir erkekle tanışmadım ama bunun için hiç pişman olmadım. Çünkü büyük hayallerim ve ısrarla peşinden koştuğum bir hedefim vardı. Hayatta bir şeyleri ancak zekam sayesinde başarabileceğimi çok erken fark ettim. Tüm boş zamanlarımı ders çalışmaya adadım. Tüm hayatımı, nereye gideceğimi, kariyerime nereden başlayacağımı, kendimi nasıl geliştireceğimi planlayarak defterime yazdım. Tüm kariyer basamaklarının altını çizdim. En üstte başbakan olma hayalim vardı. Arkadaşım Catherine beni sadece dinlemekle kalmıyor, aynı zamanda planlarım için beni son derece destekliyordu. Bu yüzden ona her zaman zor zamanlarında ve derslerinde yardım etmeye çalışıyordum. Yaptığım yardımlar işe yarıyordu. Catherine derslerinde daha iyi oluyordu. Bu da beni sevindiriyordu. Fakat bir süre sonra Catherine tuhaflaştı. Erkeklere olan birkaç başarısız ilişkisinden sonra hafif depresyona girdi. Onun yanında olmaya ve elimden geldiğince destek vermeye çalıştım. Ama derslerimi ve planlarımı her zaman ilk sırada tutuyordum. Bir süre sonra Catherine'in davranışları değişmeye başladı. Elimi falan tutmaya çalıştı. Bu benim için tam bir şoktu. Nasıl davranacağımı ve ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Biraz internetten araştırma yaptım ve ne olduğunu öğrendim. Ayrıca öğrendim ki ona karşılık vermez ya da ilgilenmediğimi söylersem böyle yapmaya devam edebilirmiş. Ama onunla konuşmaya cesaret edemedim. Bu arada Catherine beni sinemaya, parka, gezmeye götürmeye başladı. Sık sık Shrek'teki kedi gibi bakışlarını yakalıyordum. Bir gün biraz daha fazla çalışmam gerektiğini söyleyerek onun davetini reddettim. Ona bağırdım. İlişkimize bir sınır koyarsam belki bana olan ilgisini kaybeder ve tekrar erkeklere yönelir diye düşündüm. Cesaretimi toplayarak onunla yüzleşecek ve eğer daha fazla zamanımı almaya devam ederse arkadaşlığımızı tamamen bitirmek zorunda kalacağımı, çünkü hayallerimin benim için çok daha önemli olduğunu söylemek istedim. Ama tabii bunları daha tatlı bir dille söyleyecektim.
Kendime tam olarak bir hafta içerisinde onunla konuşma şartı koydum. Bu süre zarfında ona her şeyi nazikçe nasıl söyleyeceğimi bulacaktım. Aptalca bir espri yaparak konuşmaya başlayacaktım. Aklıma gelen espriye kendi kendime gülmüştüm ama sonra ciddileştim. Çünkü bu işi gerçekten yapmam gerektiğini biliyordum. Catherine ile konuşacağım günden bir gün önce okul psikologumuz Bayan Nicole beni arayarak görüşmemiz gerektiğini söyledi. Biraz endişelenerek ofisine gittim. Görünen o ki Catherine psikologumuza gitmiş ve aramızdakileri anlatmış. Yaşadığı duyguların nereden geldiğini anlamıyormuş ama onlara karşı da koyamıyormuş. Bayan Nicole ona yardım edeceğini söyledi ve bana neden Catherine'in böyle hissettiğini anlattı. Yıllar önce Catherine'in çok yakın olduğu ve çok sevdiği bir ablası varmış. Ablası ona her zaman her konuda yardım edermiş. Ama talihsiz bir şekilde erken yaşta ölmüş. Bu durum Catherine'de travma yaratmış ve içinden zor çıkabileceği derin bir depresyona girmiş. Böylece tanışıp onunla iyi iletişim kurup her yardım ettiğimde ona ablasını hatırlatmışım. Ama o bunun daha farkında değilmiş ve eğer iletişimimizi aniden bitirmeye çalışırsam çocukken yaşadığı o travmayı tekrar yaşayabilirmiş. Bu da onu ikinci derece ilkinden 10 kat daha kötü bir şekilde depresyona sokabilirmiş. Bayan Nicole, Catherine'e yardım etmemi istedi. Bunu yapmak için ona nazik olup ona daha fazla zaman ayırarak her istediğini yaparak ablası rolüne girmem gerekiyormuş. Ve en önemlisi ona hiç travma yaşatmamam lazımmış. Bu şekilde birkaç senelik terapiden sonra iyileşebilecek, ben de ablası rolünü bırakabilecekmişim. Resmen şok oldum. Böyle bir şey hiç beklemiyordum. Ona yardım etmeyi gerçekten çok istiyordum ama 2 yılımı kaybetmek hayallerime giden yolda ona çok büyük bir engel olacak. Çünkü bir sene sonra üniversitede hukuk okumayı planlıyordum. Bugüne kadar çok fazla çaba harcadım ve her şeyi bir anda kaybedebilirim. Ne yapmalıyım? Hayallerimin peşinden mi gitmeliyim yoksa arkadaşıma mı yardım etmeliyim? Fikirlerinizi yorumlara paylaşın arkadaşlar. Siz hiç hayatınızda bu tarz bir seçim yapmak zorunda kaldınız mı?
Herkese merhaba, ben Given. Görünüşüme aldırmayın. Evet, bir falcıya benziyorum. Şimdi size bir olaydan sonra hayatımın dramatik bir şekilde değiştiği o çılgın hikayemi anlatacağım. Bir şey için asla yapmaya cesaret edemeyeceğim şeyi yaptım. Ama neyse, izleyin ve dinleyin. Dediğim gibi görünüşüm pek normal değil. Her zaman parmaklarıma yüzük takıyorum. Hepsi siyah ve belirli bir enerji taşıyor. Bazılarını buldum, bazılarını aldım ve kendi ellerimle yaptım. Gerçek şu ki bir büyük annem vardı. O bir medyumdu. Büyük annenin yarın ne olacağını her zaman biliyordu ve kendi ölüm tarihini tahmin etmeyi başardı. Hayır, bu onu korkutmadı. Kaderinin böyle olduğuna inanıyordu. Bu da ölümün sadece kabul edilmesi gerektiği anlamına geliyordu. Büyükannem bana çok şey öğretti. Kartlarla ve kahve telvesiyle falcılık. Bu arada tanıdığım kızlara erkeklerle olan ilişkileri için fal baktım ve hepsi gerçek oldu. Büyükannem bana daha güçlü bir falcılık öğretmek istedi, kartlarla ve kemiklerle. Bana onları nereden aldığını söylemedi ama hatırlayabildiğim kadarıyla her zaman evinde özel bir yerde duruyorlardı.
Büyük annem her zaman derdi ki, son gününün ne zaman olacağını bildiğinde asıl mesele üzülmek değil, sadece istediğin şeyleri yapmaktır. Ve vefat etti. Bir şekilde zihinsel olarak hazırdım ama ne zaman öleceğini kimseye söylemedi. O gün geldiğinde sabah bana en güçlü falcılık dahil her şeyini öğrenebileceğim kitabını hediye olarak verdi. Cenazeden sonra eve geldim ve sandığı açtım. Gerekli eşyaları aldım ve kartları düzenlemeye başladım. Beni büyük bir şeyin beklediğini biliyordum ama ne olduğunu hala anlayamadım. Kartları bir kez daha açtıktan sonra yakında ikamet yeri değiştireceğimizi fark ettim ve bir hafta sonra ailem yanıma geldi. Babam başka bir iş teklif edildiğini ve taşınmamız gerektiğini söyledi. Gülümsedim. Biz de yaptık. Başka bir eyalete taşındık. Yeni konut satın aldık ve okulumu değiştirdim. Yeni ortam büyükannemin artık olmadığı fikrinden beni biraz uzaklaştırdı ve sonra kaçınılmaz olan oldu. Aşık oldum. Adı Alex'ti. Okuldaki en popüler çocuktu ve benim gibi kızlarla hiç ilgilenmiyordu. Popüler parlak kızlardan daha çok etkileniyordu. Kalbimi kırdı ama umudumu kaybetmedim. Ve bir kez eve giderken kazara onunla karşılaştığımızda aynı yöne yürüdüğümüz ortaya çıktı. Yolda çok konuştuk ve ona yeteneklerimi anlattım. Bunu eğlenceli buldu ama inanmadı. Hemen kartları hazırladım ve yakında evinde büyük bir satın alma olacağını söyledim. Vedalaştık ve babası yeni bir araba alana kadar bunu unutmuştu. Alex şok içinde yanıma geldi. Bunu asla beklemediğini ve ailesinin de beklemediğini söyledi. Babam şans eseri bir meslektaşından daha ucuz bir araba buldu ve hemen aldı. Kendimden memnun kaldım. Bu arada diğer erkeklerle anlaşamadım. Herkes beni kasvetli ve basit görüyordu. Onlarla iyi geçinmeye çalışabilirdim ama cesaretim falan yoktu. Bu olaydan sonra duygularımın sadece sınıf arkadaşıma karşı büyüdüğünü fark ettim. Ama o bana artık hiç yaklaşmadı. Korktu mu yoksa benim gibi hissetmedi mi bilmiyorum. İşin aslı bu beni çok üzdü. Bir akşam büyük annemin kitabını tekrar açmaya karar verdim ve içindeki notlarla karşılaştım. Birden ölüm tarihi yazısını gördüm. Dikkatimi çekti. Dürüst olmak gerekirse çok korkmuştum ama bunun hayatımda bir tür itici güç olması gerektiğini anladım. Her şeyi talimatlara göre yaptığım için gözlerim dondu. Kulaklarımda bir vızıltı belirdi ve boğulmaya başladım. Gördüklerime inanamadım. Hayal edin, yaşamak için 7 günüm kaldı. Sadece 7 gün. Gözlerim sulandı, ağladım, çok korku hissettim ve kendime ne yapacağımı bilmiyordum. Bunu kimseye anlatamadım çünkü annem fal bakmaya karşıydı. Birkaç saat oturdum ve şekle baktım ve sonra büyükannemin gerçekliğin kabul edilmesi gerektiğini söylediği sözlerini hatırladım. Sonra kendimi toparladım ve bu kısa sürede yapmak istediğim şeylerin bir listesini çıkardım. Hemen ertesi gün okula geldiğimde sınıfta özgüvenle girdim, nefesi tuttum ve Alex'i herkesin önünde öptüm. Herkes şok oldu ve sonra bize tezahürat yapmaya başladılar. Alex utanmıştı. Bir şey söylemek istedi ama o anda öğretmen içeri girdi. Ders boyunca herkes oturdu ve bana baktı. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandım. Sonra teneffüste kızlardan oluşan kalabalık yanıma geldi. Beni soru yağmuruna tuttular ve dürüstçe falcılık yaptığımı söyledim. Gerisi hakkında sessiz kaldım. Kızlar hemen onların geleceğini anlatayım diye beni ziyaret etmek istemeye başladılar. Kabul ettim.
Aynı gün evime kalabalık bir grup geldi. Annem çok şaşırdı ama sevindi de çünkü benlik bir şey değildi. Taşınmamızın sosyalliğim üzerinde olumlu bir etkisi olduğunu zannetti. Herkese fal baktım ve birkaç saat sonra herkes gittiğinde annem yanıma geldi. Onunla yakın olduğumuzu söylemeyeceğim. Ama aniden içimde bir şey değişti. Bu dünyayı kalbimde bir kırgınlıkla terk etmek istemedim ve annemle konuşmaya karar verdim. Hayır, ölüm hakkında tek kelime etmedim. Ondan ve kendimden bahsettim. Annem ne kadar uzak kaldığımıza hayret etti. Ondan artık talimat değil, sevgi ve destek almak istediğimi öğrendiğinde çok ağladı. O andan itibaren tamamen farklı birisi oldu. Annem hayatıma daha çok ilgi duymaya başladı ve bu hoşuma gitti. Hayatımda ilk kez onunla alışverişe gittik ve kendime hiç özgü olmayan kıyafetleri seçtim. Hemen ertesi gün okula yeni bir saç modeliyle yeni bir görünümle geldim ve manikür yaptırdım. Annem ve ben o günlerde çok eğlendik ve mutluyduk. Hayatımda ilk defa beni çok sevdiğini hissettim. Sınıftaki çocuklar şaşkına döndü ve bu tür değişikliklerden dolayı moralim yükseldi. Öğretmen beni tahtaya çağırdığında her zamanki gibi sessizce cevap vermedim. Daha yüksek sesle konuştum. Sözlü olarak tarih üzerine ilginç bir tartışmaya girdik ve öğretmen bana yüksek bir puan verdi. Evet, derslerim iyiydi ama çekingenlik yüzünden asla normal cevap veremezdim. Birkaç gün içinde falımla okulda öyle bir popülerlik kazandım ki her ikinci kişi bana merhaba diyordu. Alex okuldan sonra yanıma geldi ve o öpücüğün ne anlama geldiğini sordu. Onu uzun zamandır sevdiğimi açıkça söyledim. Açık sözlülüğümden utandı ama sonra inanmayacaksın ama karşılık verdi. O andan itibaren ağlamaya başladım. Birdenbire birkaç günüm kaldığı için çok üzüldüm. Çünkü hayatım daha yeni başlıyor ve değişimler bana olumlu bir şekilde dönüyordu. Yaşamak istedim, sevmek ve arkadaş edinmek istedim. Onu tekrar öptüm ve bana çıkma teklifi etti. Akşamımız harika geçti ama istediğim her şeyi yapamadım. Ertesi gün babamın işine gittim ve ona yeni yatırımcılarla anlaşma yapmamasını tavsiye ettim. Babam uzun süre sorunun ne olduğunu anlayamadı. Sadece bana güvenmesini istedim. Bunu beklemiyordum ama beni dinledi ve sonra o yatırımcıların dolandırıcı olduğu ortaya çıktı. Akşam babam bana minnettarlığın bir göstergesi olarak yeni bir akıllı telefon verdi. Uzun zamandır hayalini kurduğum bir aile yemeği yedik ama yine de yapacak işlerim vardı. Sadece birkaç gün için planladığım çok şey vardı. Başıboş bir köpeğin hayatını kurtarıp onu evime götürdüm. Okulumuzun hayır işleri yapan bir grup aktivitesine katıldım. Evde bir kriz yaşadıklarını ve babasına ilaç almak için para aradığını bildiğim bir sınıf arkadaşıma yardım ettim. Bunu yapmak için yeni telefonumu sattım ve parayı ona götürdüm. Ayrıca Alex ve ben şehrin her yerini gezdik. Sadece havanın tadını çıkardık. Sonra beni karting yapmaya götürdü. Paraşütle atladık. Bana araba kullanmayı öğretti ve günün sonunda sosisli sandviç yedik. Arabasının kaputunda oturduk. Yaşamak istedim. Bu hayatımdan sonraki bir önceki günüydü. Alex beni güle güle demek için öptüğünde gözyaşlarımı tutamadım. Şaşırdı. Sorunun ne olduğunu sordu ama hiçbir şey söylemedim. Ona sarıldım ve eve gittim. Beni sabah okuldan önce alacağına söz verdi ama gelemeyeceğimi bilmiyordu.
Eve gittim, aileme sarıldım. Onlarla son kez sohbet ettim. Babama işten bahsettim, öğüt verdim, öpüştüm ve odama gittim. Ve sabah Alex'in aramasıyla uyandım. Kapıda beni bekliyordu. Hayal edebiliyor musunuz? Hayattayım. Bilmiyorum, belki bir şey yaptım ama hayatta kaldım ve şimdi harika bir yeni hayatım var. Hayatımı değiştirmek sadece 7 gün sürdü arkadaşlar. Demek ki oluyor. Gidin ve hayatınızı değiştirin. Yaşamaktan daha iyi hiçbir şey yoktur. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.